Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri, yepyeni bir anlatımla da karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmeyeli umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size Peygamber Efendimiz'den İnciler diye bir uygulama tanıtacağım. Uygulamada Peygamber Efendimizin örnekleri, hadisleri mevcut. Uygulama güzel bir uygulama. Hazır mısınız? Haydi geçelim o zaman anlatıma.
Efendimiz'den alt çizgi inciler.
Uygulamamız bu.
Efendimiz'den alt çizgi inciler. Efendimizin hayatından örnekler hadisler.
Evet. Şimdi yukarıda ilk başlık olarak hadisler okutalım.
Efendimizin hayatından örnekler hadisler.
Evet, Efendimizin hayatından örnekler, hadisler. Soldan sağ fiske yapıyorum.
Örnekler, görüntü.
Evet.
Hadisler, görüntü.
Evet.
Diğerleri, görüntü.
Diğerleri uygulama geliştiricisinin diğer uygulamaları. Örneklere girelim.
Efendimizin hayatından örnekler, görüntü. Düğme, geri. İlk vahiy, görüntü. Hz. Resulullah ve Rahip Bahira, Hz. Resulullah'a itaat eden A, Hz. Resulullah'ın ümmetine olan şef, hakiki Müslüman, Cenab-ı Allah, C. C. Hz. Resulullah'ın, kızım Fatıma dahi olsa, Yahudilerin yalan ve itir, veba hastalığından kaçma, günahlara kefaret, lanetli kadınlar, içki bütün kötü, İslam'ın bereketi, yemekte besmele ve bir peygamber ve bir yaprak asker, mümin müminin kardeş, ihlaslı kelime-i, örnek ahlak, çocuk hangi kadının, cehennemden bir parça, görüntü.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde başlık halinde gidiyor. Çok güzel, çok zengin bir uygulama. Peygamber Efendimiz'den örnekler. O kadar güzel bir uygulama ki çok bilgilenebileceğiniz ve nerede paylaşmak isterseniz paylaşabiliyorsunuz da.
Yaprak asker, görüntü, bir yemek, inciler. Lanetli kadınlar, görüntü, İçki bütün kötülüklerin başıdır, görüntü, Hz. Resulullah'ın ameliyatı, görüntü, Cenab-ı Allah, C. Hakiki Müslüman, görüntü, Hz. Resulullah'ın ümmetine olan şef, Hz. Resulullah'a itaat eden A, Hz. Resulullah ve Rahip Bahira, İlk vahiy, inciler, İlk vahiy, görüntü.
Mesela buna tıklıyorum.
İlk vahiy, düğme, başlık, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah aleyhisselama gelen ilk vahiy, uykudayken gördüğü sarih bir rüyadan ibarettir. O bir rüya görmüş olmazdı ki sabah aydınlığı gibi açık bir şekilde zahir olmasın. Allah ona tenhada kalma sevgisi vermişti. Seçilen yazıları küçült, sekme 1 of 4.
Şimdi soldan sağa bir fiske daha yapıyorum. Yazıları küçült.
Favorilerden çıkar, sekme 2 of 4.
Evet, şimdi ben bunu favorilere ekle demiştim. Şimdi çıkar diyor bana ama uygulamada favoriler diye bir seçenek bulamadım ben.
Paylaş, sekme 3 of 4.
Buradan paylaş dediğimiz zaman istediğimiz yerde bu yazıyı, metni paylaşabiliyoruz.
Yazıları, büyüt, sekme 4 of 4.
Evet, burada yazıları büyüt. Yani kısmen biraz görüşü olan arkadaşlarımız bu şekilde de yazıları küçültüp büyütebilir.
Paylaş, sekme 3, favoriler, seçim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a, ilk vahiy, düğme, başlık.
Geri diyorum.
Düğme, geri, ilk vahiy, görüntü, Hz. Resulullah ve Rahip Bahira, düğme, geri. Efendimizin hayatından, örnekler. Hadisler, görüntü.
Hadislere girelim.
Düğme, hadisler. Abdestten sonra kılınan iki rekat namaz, Abdestten sonra kılınan iki rekat, abdestten sonra kılınan iki rekat namaz, 1147, Ebu Hüreyre, Allah ondan razı olsun, den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Bilal-i Habeşi'ye, ey Bilal, sen İslam'a girdikten sonra yaptığın sevabı çok en ümit verici amelini bana anlat. Çünkü ben Miraç gecesi cennette senin ayakkabılarının tıkırtısını önümde duydum, diye sordu. Seçilen, yazıları, küçült, sekme 1 of 4.
Yine soldan sağa fiske hareketleriyle.
Favorilere, ekle, sekme 2 of, paylaş, sekme 3 of 4, yazıları, büyüt, sekme 4 of 4.
Evet, bu şekilde paylaşabiliyorsunuz.
Abdestten sonra kılınan iki rekat namaz, düğme, başlık. Düğme, geri. İnciler.
Yine burada hadislerde değerli takipçilerimiz başlık halinde
İlk vahiy, görüntü, Hz. Resulullah ve Hz. Resulullah'a itaat eden ağaç, görüntü. Hz. Resulullah'ın ümmetine olan şefkati, hakiki Müslüman, Cenab-ı Allah, Hz. Kızım Yahudilerin veba hasta, günahlara kefaret, görüntü.
bu şekilde başlık halinde gidiyor.
Düğme, geri. Efendimizin hayat, örnekler, hadisler, diğerleri, görüntü, diğerleri, görüntü. Düğme, geri.
Burada da dediğim gibi uygulama geliştiricisinin diğer uygulamaları mevcut.
Diğer uygulamalarımız. Aşağıdaki uygulamalarımızı tıklayarak marketten indirebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim ve Meali, görüntü. Yasin Mülk Nebe Fetih Rahman, görüntü. Sesli zikir matikli. Sesli zoomlu namaz. Peygamberimize salat ve selam zikirli. Elif Ba Kur'an öğren, görüntü.
Evet, bu şekilde uygulamaları var. Uygulama geliştiricisinin burada değerli takipçilerimiz. Uygulamanın anlatımı bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizler için. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı görüyorsanız, buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için lütfen bildirim zil seslerinizi açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Rabbim bedeninizden sağlığı, evinizden huzuru, sofralarınızdan Halil İbrahim bereketini eksik etmesin. Yepyeni bir anlatımda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim.